Hepinize yeni PUBG videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden sandık açılımlarına devam ediyoruz ve biliyorsunuz ki geçen gün sizlere demiştim ki aug desenini alacağım diye. Aug desenini alacağız. Ondan sonrasında ise rank başımıza tekrardan geçiş yapacağız. Merak etmeyin. Sizlere zahmet aşağıdan videomuza like atmadıysanız bir like atarsanız çok tatlı olur. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Daha fazla bu türde videoları kaçırmak isterseniz de beni takip ederek destek olabilirsiniz. O zaman hızlı bir şekilde hadi o AUG'u alalım. Hesabıma birazcık UC yükledim. Satın alma hediye kısmını almadım dedim. Hadi onu birlikte alalım böyle. 220 UC buradan geldi. 600 UC buradan geldi. 2 tane de buradan kristal geldi. Tertemizinden 4794 UC'miz oldu. Buradan bir tane klasik sandık almamışız. Onu da alak bari görmüşken. Şimdi gelelim buradaki aug desenimize. Ben de biliyorsunuz ki en son 53 jeton vardı. Bir tane de büyükten vardı. Bunu zaten birleştirince orası otomatik oluyor. Şöyle yavaştan bir tane çevirdim. Buradan amacımız 3 tane yapıp, bu arada AUG'un lazeri çıktı. Çok çok güzel oldu bu. AUG'un lazerinin olması bence iyi. Buna bir de 4x falan verirse bu arada efsane güzel olur diyorum. Bir tane daha çevirdim. Popülerlik verdi. 4x'i vermedi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok aga. Şöyle bir tane daha çevirdim. Bu arada sol tarafı 150 yapıp acaba bir malzeme alsak mı yoksa derken öfke mücevheri bir tane daha çıktı. Buradan molotof verdi. O zaten bende var. Dikey tutamak çıktı. Baş parmaklık çıktı. Bir şey diyeceğim. 3000 UC'ye bu 72'yi 100 yapsak, 4 tane kırmızı şeyimiz olsa, bir tane de soldan materyal gelse hem AUG alırız hem iki malzeme alırız. 10 numara 5 yıldız olur. Bence buraya biz bir çökelim hocam. Bir çökelim. Hani şey yaparsan oradan bir tane de bana 4x ateşlersen tatlı olur biliyor musun? Bir tanecik 4x falan böyle.
Size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani.
Bir tane daha bastım. Bu arada bir tane daha jeton gelirse bırakırım herhalde. Ya yarım tutama daha yeni vermedin mi sen? Boya verdi. Tamam. 87 oldu aga. Şu 87'yi bir 100'e yuvarlayabilir miyiz? 95 oldu. Bir kere daha çevirdik miydi? Tamam. Güzel. Sol tarafta 141'e ulaştı. Ve bir daha çevirdik mi? Ama bir şey diyeceğim. Sağ aşağıdan da gelecek. Orada 100. Oğlum ben daha fazla malzeme alıyorum. Bir dakika. Harbi daha fazla alıyoruz. 101 oldu. Şu aşağıya şöyle sana zahmet. PUBG'cim bir fırlayı versene ya. Yani sana zahmet. Çıkmadı. Avgu verse güzel olurdu ha bu arada bir yandan. Şimdi 83'te kaldı. 540 UC istiyor, yetmiyor. Sol taraftan şunu alayım ben. O zaman ben bir ufak UC yükleyip geliyorum. Hızlı bir şekilde UC'mizi yükledim ve hemen geldim. Şu anda 799 var, inşallah yeter yani buraya. Bastım aga. Yetmedi gibi hissettim ama yetiştireceğiz. Bir tane malzeme verdi, çok iyi. Kaçta kaldı? 90. Ya oğlum orada da kalmazsın ya. Bak bundan 99 olma. 100 ol. Bakmadım ama 2 tane çok iyi.
La bu ne, 99 diyor bu. Kardeşim şunu düz hesap 100'e yuvarlasak mı, ne diyorsun? Eyvallah, sağ olasın. Yani hani sana zahmet olacak ama. Güzel, tertemiz. Şuradan şu iki taneyi de dönüştürüp bir hemen yaptık mı? Yaptık bu arada. 4x 30 jeton diyor ya. Bu 4x de benim almam lazım aslında ama. Biliyorsunuz ben oynarsam 4x oynuyorum. Acaba bir malzeme alsak geri kalanını buradan parça mı yapsak? Gerçekten 4x oynadığım için bence 4x'e ihtiyacım var. Normalde bu arada 4x'i almak için biliyorsunuz ki 2000 UC istiyor. Yani bence malzemenin birini az alıp, yani bak hem 6x hem 4x'i alayım. Bence bak çok mantıklı. 3'ü kullanmıyorum zaten. Ya da scope'u boş verin ya. Fullleyene kadar zaten canımız çıkıyor. Boş verin aga. Bir şey diyeyim mi? 110 jeton var diyor. Bak ben bir tane çevir 2 jeton alırım. Bir jeton aldım. Bir jeton daha alayım, AUG'a 3x alacağım. Ciddiyim, bir jeton daha çevirip AUG'a 3x alacağım. Ver lan. Ne? Vahşi haydut seti çıktı. Bana 60 UC'ye vahşi haydut seti çıktı. Şaşırtıyorsun PUBG Mobile'cim. Vallahi yani arada böyle ufak tefek sürprizler yapıyorsun. Lan bu bana nasıl çıktı? Giyemedim, özel giysi performansı diyor. He, modlara atlarsan oğlum bu bir önceki modda değil miydi? Yani. İyi lan, iyi, iyi, güzel güzel. Vallahi oğlum bu kıyafeti çıkarttık ha. Harbi diyorum. Şaka maka bu çıktı. Nasıl çıktı ben de bilmiyorum. AUG'a 3x alacaktık. Bir jeton eksiğimiz var. Yarın günün 10 UC'ye düştüğünde yarın çevir alırız onu artık ya. Yapacak bir şey yok. Şimdi şuradan aga ben iki tane bundan alıyorum. Tamam mı? Bak. İki tane bundan aldık. Güzel mi güzel. Sonra buradan bir tane bunu alıyoruz. Okey. Bunu da aç diyelim. Ben açıkçası kırmızı AUG'u almayı düşünüyorum. Hatta sizlere şöyle göstereyim hani. Ya biliyorsunuz da ben yine de adettendir göstereyim. AUG nerede kardeşim? Bak şimdi bir tane şöyle güzel mi güzel bir AUG desenimiz var. Bak böyle baya baya güzel. Hani ölüm mesajı. Ben normalde AUG'u sevmiyorum ama herhalde bu AUG'u aldıktan sonra birazcık AUG oynayabilirim gibi geldi. Bilmiyorum. Baya güzel çünkü. Oynarız. Öbür halde bu şekilde yani böyle ölüm duyurusu var. Hani onun kırmızılığını, patlamasını görünce bu ne kardeşim yani diyorsun, anladın mı? Bunun ekstra olarak zafer anı var. Bence burada almamız gereken AUG belli diye düşünüyorum ve ben kırmızı AUG'u almayı tercih ediyorum. Ve sana şu soruyu soruyorum, yorumlara yaz. Sen olsan kırmızıyı mı alırdın yoksa mavi de diyemiyorum ki, beyaz, yeşilimle soğuk yemini mi alırdın, öyle diyeyim. Karar senin. Ben bunu alırdım diyorum ve bunu aldım. Evet. Hayırlı uğurlu olsun efendim. İki tane jetonumuz var. Bu iki jetona da şöyle iki tane malzememizi alıyorum. Daha sonra atölye laboratuvar kısmına geldiğimizde ise yeni AUG desenimiz bizleri burada karşılıyor. Ama ondan önce şurada bir tane bundan var. Bunu şöyle bir birleştirelim. Yarasın koşuma. 6 tane özel öldürme efektini açıyoruz. Gelişmiş açıyoruz ama ölüm duyurusunu maalesef açamıyoruz. Bir tane eksik var, onu da artık yavaş yavaş böyle parça parça toplaya toplaya açarız diye düşünüyorum. Abi ben de o kadar silah var, hepsi 4 seviye ya. Baksana hiçbirini fullleyemiyorum. Yani mesela şu var bir seviye.
Faması bir vurma efektine kadar açtı. Buz diyarı full, maskara full, Kar 98 4 seviye, Scar 1. Hani bu vektörü fullledim artık, hani dedim full sarı olsun falan filan. Ben de birçok silah 4 seviye abi. 4'ten fazla çıkmıyor. Malzeme yok, boya yok, hiçbir şey yok. Mesela şu M7 de çok güzel. Şu görünüşüne geçmesi lazım ama malzeme yok. AKM bak bunun da son görünüşü çok iyi. Gene yok. Scar mesela bunun da son görünüşü iyi abi, gene yok. AMR mesela şu an bu şekilde, şu haline geçse çok güzel olacak, onu da geçemiyoruz. S32'nin bir vurma efektini açtık. UMP'yi yağma sandığını henüz hala açamadım. Çok fazla şey var ama basamıyoruz. Çünkü malzememiz yetmiyor. AUG'umuzu bir seviye bastım. Şöyle bir seviye daha gelişme surete basıyorum. Ölüm duyurusu içinde 3 tane malzeme artı 55 boya lazım. Yani 4 tane istiyor malzemeyi. 55 de boya lazım. Boyam da bitti. Ya onları bir şekilde halledeceğiz aga. Ama yeni aug desenimizi almış bulunmaktayız artık diyebiliriz. Evet, artık cidden hani aug deseni denilebilecek bir aug desenim var diye düşünüyorum. Baksana çok güzel oldu. O zaman benim hesaptan bu kadar. Hadi gidelim öbür hesabı kasacağız daha Fatih'e. O zaman ne diyoruz efendim? Kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya, rank kasmaya tabii ki de hızlı bir şekilde devam ediyoruz efendim. Ve hızlı bir şekilde atladım. S12 mi? Hop. Bir dakika. Arkama mı atladı lan? Yok değilmiş, tamam. Bir an bir şey diyeyim, biri arkama düştü sandım ya. Binamda biri var. Altta mı geziyor? Aga çok kill vardı, kaçırdık, bu olmadı. Ferdi üzgün. Ferdi üzgün. Ne yapıyorsun? Hayat nasıl gidiyor? Şimdi bu millet nerede?
Ne bileyim abi.
Güzel. Birinde S12 var aga, sıkıntı. Öldü tabi de. Duramadı. Yerim hem güzel hem kötü. Nasıl bir yerdeyim ben bilmiyorum ki. Hani böyle bir yer alırsın ama aldığına mutlu olamazsın ya, işte burası ora. Burada gidiş yok muymuş lan? Ben de burada gidiş var diye atladım. I am dolar.
Görüşürüz Beytocuğum, Allah'a emanetsin, kendine iyi davran. Şunlardan bir tane de ben içeyim olur mu? Az önce sen içtin, canım çekti. Oh, afiyet olsun. Teşekkür ettim, sağ olasın, iyi ki varsın. Sayende bir boost içtik. Böyle oh, susuzluğumuz gitti aga. Güzel değil mi? Bak burada bir tane daha var. Tamam, ben üst kata geri çıkıyorum. Nerede lan merdiven? 5 tane pusucu kaldı. Allah bilir nerede pusuyorlar. Yani kimse bunu bilemez. Birini gördüm bak, şurada geziyor. Arkadan biri geldi. Ben sabahtan beri oraları geziyorum, kimse yok. Tamam, at kanka. Güzel denemeler. Hakkını veriyor. Aklımdaki bu değildi. Ama iş yapar. Bir de molotof atıyor. At at, başka var mı hocam başka? Duvar arkası yedim. Teşekkürler. Sonuncu bu arada duvar arkası yedim yani. Şimdi kabul edelim. Bence sonuncusu duvar arkasıydı. Buradaki ejder yeri açılmış. Direkt oraya atlasak da gitsek nasıl olur? Bence efsane olur. Bak şu an açık, tamam mı? İnşallah ben oraya atlayana kadar kapanmaz. Eğer ki kapanırsa bu arada direkt eksiği yedik. Geçmiş olsun. İnşallah kapanmaz. Buradaki kapılar da neye göre açılıyor onu da daha tam çözemedim de neyse. Bak ben şöyle şuradan kaçayım. Beni kimse görmüyor değil mi? Bence görmüyor. Oh mis, tamam, güzel. Şimdi bakın. Buraya geldim. Ben burada mis gibi tatlı bir şekilde loot'umu yapacağım. Kim ne yaparsa yapsın vallahi umurumda değil. M4'ümü de buldum. Şöyle oh mis. Tamam. Uzi'yi de bıraktık abi. Ondan da kurtulduk. Hani çok sevdiğimi zaten biliyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Acayip fazla seviyorum. O kadar çok seviyorum ki gece rüyalarıma girecek yakında. O iki tane M4 falan filan diyorsun. Yok sağ ol, ben alayım. Şurada 3 çantamızı alalım. Bombamızı alalım. Bana şimdi bir tane böyle bir AK verse daha iyi olur. Ben M7'den çok AK'yi bu aralar bir daha fazla sevmeye başladım. Bir tane de 3 yelek bulabilirsem efsane tatlı olacak. Açıkçası bu arada buranın süresi bitene kadar buradan gitmeyi ben düşünmüyorum. Ya bura bitene kadar Burada kalacak gibiyim. Aga 6 dakika süre var buranın kapanmasına. Cihazımı böyle bırakacağım. Burada 6 dakika yatacağım. Sana da öneririm.
A few moments later.
Ve modun süresi bitti. Ferdi yata yata 6 dakika boyunca hayatta kaldı. Şimdi asıl önemli olan kısım şurası, bizim bir tane araba bulmamız lazım. En kolay nereden araba bulabiliriz? Yani buradan buluruz diye düşünüyorum derken hemen aşağıdan buldum. Hatta dur, direkt ben buggy'ye çökeyim. Buggy daha sağlam böyle. Daha bir sağlıklı diyelim hatta. 3 setim yok. Yani kaskı bulamadık. Belki de vardı, ben görmedim, bilmiyorum. 45 lira paramız var. Hemen hızlı bir şekilde gideyim. Kafama bir tane kask alayım. Açılı tutamaklarımız yok. Onlardan da alayım. Burada bu arada bir tane Toros var. Adam olabilir mi? Olabilir. Ama beni ilgilendiriyor mu? Bana ne?
Bana ne abi ya?
Şimdi 45 lira para var değil mi? Şu hastanede para sandığı var. Dur ona bakacağım lan. Varsa para sandığına çöküp tank çağırmamız yok mu? Olabilir. Niye olmaz? Bakıyorum. Yok. Burada yok zaten, diğerlerine hiç uğraşamam çünkü çıkmıyor. Ben şuradan şu arabayı da bir değiştireyim. Böyle hemen bir tane Bugatti'mize geçelim. Bugatti. Merhabalar efendim. Şöyle depoyu bir fullleyebilir miyiz ya, sizlere zahmet. Teşekkürler, teşekkürler. Depoyu fullleyelim. O fullenirken de bir tane kafamıza kas çekelim. Ben de açılı tutamak yok. İki tane de açılı tutamak çekeyim. Bir tane emmi diye, bir tane ona. Tamam. Eksik bir şey var mı diye bakıyorum başka. 5 lira param var. Sumom. Aa, sumom yok. Dur bir dakika. Sumok alak bir tane. Ya var da yok. Yok da var yani, öyle bir şey. Bir de şuradan şöyle bir dans et kardeşim. Boost'umuzu da alalım. Boost'umuz yok. Şimdi 450 metre alan verdi ve maç kalabalık. Ama şöyle bir şey var ki benim mantarı alan verme. Şimdi bu Ferdi gidip o mantarı almazsa ayıp olur. Neden? Abi o mantarda çok fazla kill çekiyoruz. Cidden çok fazla kill çekiliyor. O yüzden ben o mantarı alacağım. Köprüyü tutacağım. Bakalım ne kadar kill çekebileceğiz, birlikte göreceğiz. Şöyle hemen geldim bizim mantara. Hop. Bir dakika şöyle. Okey, güzel. Hemen buraya aldım aga. Bu arada lazerim yok. Bir tane de lazerim olsa efsane orada. Neyse, sağlık olsun. Şu camlarımızı kıralım. Beni biliyorsunuz. Ben bu mantara gelirsem eve, cama fark etmez. Bu camlar kırılacak aga. Onları kırmadım mı ben rahat edemiyorum. Şimdi mantıken millet o taraftan mı buraya gelir, buradan mı oraya gider ben de emin değilim. O yüzden iki tarafa da bakacağız. Ama normal şartlarda buradan oraya gitmeleri lazım normalde. Vallahi buna yapabileceğim bir şey yok, o yüzden bu takılsın kendi çapında. Yani araba olsa denerdim de ya, ona denemem ya. O biraz büyük biliyor musunuz? Gerek yok. Dişimize göre bir şeyler arayalım biz birazcık daha. Mamut dişi kadar dişimiz yok hocam. Bizimkiler küçük. Hayır, bu alanda 50 kişi var. Acaba sayı yine bir anda mı azalacak ki? 50 kişi derken 48'e düştü lan. Bence bir anda azalacak yine, bakalım. O mamut bu arada buraya bir daha gelirse ona sıkarım. O kadar da değil. Az önce şuradan öyle gitti diye ellemedim yani. Şurası var ya, şu önümdeki. Buradan o tarafa gitti diye sıkmam da eğer bir daha buraya gelirse sıkarım. Acımam. Alan bir kapansın. Olur da bu tarafa verirse var ya, köprüden buraya gelecek çok fazla kill çekeceğiz, ben size söyleyeyim. Alanımız kapanıyor ve kapandı. Güzel. Bak bir şey diyeyim mi?
Sadece şu arka yola bakmam yeter biliyor musunuz? Bak şuradan garanti bir 2-3 kill alırım. Bu taraftan geliyor oğlum, ne alaka? Git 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 git. Bana açık verir misin? Biri bayıldı. Öldü sanırım. Tamam. O Toros'u mu başkası mı bilmiyorum da yani. Yok Toros değil, bak Toros'u gördüm. Okey. Ne yapıyorsun lan? Tamam güzel, seni aldık. 4 kilimiz oldu. 5 kilimiz oldu. Tertemiz. Tertemiz abicim. Var mı başka gönder? Gönderin gönderin. Hiç utanmayın, hiç utanmayın. Ben de utanma yok. Ben bu köprüyü tutarım aga. Siz gönderin. Siz utanıyorsanız gelmeyin ama.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Bir tane mamut geliyor. Acaba onu vurabilir miyiz? Vuramaz mıyız? Yani mamut biraz sıkıntılı biliyor musunuz? Gerçi o mamutun yerinde olsam ben sudan geçerim de neyse. Ne yapıyorsun lan? Oğlum bu ne oldu lan? Resmini çizdim adamın. Sen ne yapıyorsun kanka? Bir HS'si var. Adamın resmini çizdim, gördünüz mü? Oğlum bende tutamak falan var. Niye o mermiler istediğim gibi gitmiyor ya? Bu aralar bir 4x'im benim bozuldu, eskisi gibi gitmiyor ha. Harbi diyorum bak. Buggy geliyor, gel buraya. Gel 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 gel. Canı yok. Oğlum hanginize sıkayım bir gidin ya. Ben bilmiyorum ki hangisine sıkayım. Mermi bitti benim. Buggy'liye ne oldu? Alanı bana vermedi. Mirado gitti. Şurada bir tane öyle bir yatıyordu ki bana bakmıyor sandım. Dün mesela Livik'te o kadar ne yaptık abi? Atladık, win almaya çalıştık falan filan olmadı ya. Bak şimdi size şu taktiği söyleyeyim. Ben de işe yarıyor. Erangel'da öldükten sonra ne zaman Livik girsem genelde win alırım. Bakalım bu taktik işe yarayacak mı? Birlikte göreceğiz. Hızlı bir şekilde şuraya iniyorum. Elime bir tane silah buluyorum. AKM'i buldum. Yanıma gelen var mı yanıma? Yok gibi. Var mı lan? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Şöyle M4'ümüzü geliştirelim. Bak şimdi geliştirilmiş bir M4 AK'den daha güçlüdür.
Nasıl ama Molotov taktiği kestin mi? Senin bu arada bence ilkini ölmen lazımdı. Bu aralar herkeste bir Çinlilik hastalığı var. Bu Çinlilik hastalığı nereden geliyor aga? Bu ne lan öyle? Harbi diyorum bak, canı sıkılan Çinlilik yapıyor abi. Niye Çinli yapıyorsunuz? Yani kendi isminize ne oldu oğlum? İngilizce falan yazın. Niye Çince? Allah Allah. Çıkamadım la. Tamam. Hadi la geldi aç. 2 saat senin keyfini mi bekleyeceğiz? Geldi. Yaş görmesem soldan çıktı. Hadi kuzum. Hadi canım. Nereden açacağını biliyor. Arkadan açıyor. O beni görmüş müdür? Göstersene oğlum bana ya. Şu tarafta lootla, şurayı da. Gel gel. Geri gidiyor. Aga. Oraya uçmaya uçarım da. Ya. Burası ne kadar kötü bir yer.
Ne oldu lan? Öldün lan. Görüşürüz. Bay bay. Ben o Groza'yı alabilir miyim? Teşekkürler, saygılar efendim. Sağ olasın, sağ olasın. Lazerciğimizi de geri alalım. Biliyorsun lazer daha değerli. Groza'mızı aldık. Diğeri ise P90. Aga P90 varken de gidip Groza almazsın ya. Bak tamam, Groza güzel silah. Şimdi yalan yok, hakkını yemeyek de yani. Yapma böyle şeyler. Sanırım Mamut'u almışlar ve gitmişler. Yani Mamut'a baktım da bulamadım. Abi şimdi bu yolu da böyle açıktan yürümek de yani bilmiyorum. Şu an moddan çıktığım an koruma yok. Canlanma yok. Direkt çak diye böyle eksiği çakacaklar. Bende araba yok. Ben nasıl alana gideceğim bilmiyorum. Livik pek böyle koşulacak bir yerde değil, anladın mı? Bu ne lan oradaki? Motormuş. Dedim herhalde bir tane adam var. Marketten çıktı. Pompalı oynamayın oğlum, oynamayın. Günah günah. Değil mi? Pompalı sevdanız hiç bitmeyecek değil mi ya? Sanırım bitmeyecek. Ben bittiğini göremeyeceğim. Bu pompalı oynayanlar yüzünden oyunu çok bozdu. Sen ne yapıyorsun lan? Ya şöyle söyleyeyim, biri pompalı alınca diğeri de diyor ki otomatik ya adamda da pompalı var ben de alayım diyor falan filan derken abi herkes pompalı oynayınca eskisi gibi yakın fight'ın bir anlamı kalmadı ya. Hani böyle yakın fight atıp zevk alamıyorsun, anladın mı? Pompalı alsan dert, almasan dert. Şimdi pompalıyı tamam kullanan alsın da abi bazen tutuyor, bazen tutmuyor, bazen tek atıyor, bazen tek atmıyor. Yani senin aim ne kadar iyi olursa olsun bir yerden sonra pompalı tek atmayınca geri ölüyorsun. Pompalı değişik bir silah. Yani rakibe gelince şey gibi, rakibe mesela Uzi'yi veriyor, Groza kesiliyor. Bize gelince de vurmuyor oğlum, üflüyor lan bildiğin. Böyle üf üf yapıyor. Bende 8 leş var, 7 kişi var. Bir tane şuradan birini gördüm sanırım geçerken. Tamam, bunu aldım. 9 leş oldu. Şimdi buradan şu bizim evlere doğru bir uçsak mı, ne diyorsunuz? Bence mantıklı olabilir. Hop. Burada kimse var mı? Hain pusan yatan. Var mı? Yok. Tamam, güzel. Ben birazcık burada kalacağım bu arada. Alan burada. Kendime riske atmaya gerek yok. Azıcık burada takılak.
A few moments later.
Alan ön taraflara doğru verdi. Şimdi millet birlikte bir de şunu yapıyor abi. Alanla birlikte oynuyor. Hani normalde eğlencede nasıl alanla birlikte oynuyorsak o şekilde oynuyorlar ama burada direkt böyle alanla birlikte. Yani hiç şey değil. Alandan önce 10 saniye önce gideyim değil. Direkt böyle alan gidiyorsa öyle gideyim kafasında. Ben şunu basayım. Ölmezsek bir winimiz var agalar. Ne diyorsunuz? Hadi bakalım. Ölmezsek inşallah.
Genelde şey olur işte. Erangel'da öldükten sonra ben ne zaman Livik girsem maçı winlerim. Genelde. Diğeri önümde herhalde bir yerde. Açıkta bir yerdedir. Evde mi yoksa? Tamam, gördüm. Son bir kişi kaldı. Ondan haberim yok. Ama ön tarafta bir yerde herhalde. Ya yanlış bilmiyorsam bu taraflardan sıkmıştı. Son kişi kaldı. Eğer yerini bilirsem, öğrenirsem kolay. Ama yerini bilmezsem işim biraz zor. Çünkü burası Livik. Evet. Alandayım. Tamam, güzel. Buradan yukarıya çıksam nasıl olur? Güzel olur. Ama bir o kadar da kötü olur. Oğlum çıkacaksın mı? Öleceğim bak şimdi ha. Bence bu nerede biliyor musunuz? Önümdeki evde. Ben olsam orada olurdum. Şu an hiçbir yere güvenemedim. Böyle arkadan yiyecekmişim gibi hissediyorum. Tamam, seni gör. Yanlış görmediysem o taşta. Oğlum şuradan düşme la. Ya da düşsen mi bilmiyorum ki. Kırıldı. Hayır, benim istediğim bu değil de neyse. Tamam, güzel bomba. Ben de HS attım lan. 11 leş win. Bak mesela ben de Livik'te böyle bir huy var dedim işte size. Erangel'da öldükten sonra Livik'e girersem o maçı winleyebiliyorum. Ama oturup da Livik oynarsam başaramıyorum abi. Yani değişik bir totem. Hani değişik bir taktik. Nasıl oluyor vallahi ben de bilmiyorum. Ama Erangel'da ölüp Livik'e girersem o maçı winliyorum. Ama Livik'i full denersem yok. Full eksi, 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 artı yok yani. Artı var da win yok. 11 leş win'e sence Livik'te kaç puan verir? Ben söyleyeyim mi? 17 puan. Tahminini alayım. Gönder gelsin diyorum ve Livik'te bizlere artı 22 verdi.
İyi verdi bence. Bence iyi verdi. Evet, bu videoluk benden bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir efendim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ferdi kaçar. Bay bay.